Selamlar. Bugün Warzone oynuyoruz. Bu bir test şey gibi yapıyorum. Test kaydı. Umarım oyunun sesi ve benim sesim iyidir. Biz 3 kişilik bir takım olmamıza rağmen 2 kişiyiz. Allah kahretmesin. Neyse, Plunder girdim.
Mission is simple. Secure more cash than the enemy.
Gördüğünüz gibi adam anlattı zaten. Kanka
Mark a drop point for your team. You'll lead them in.
buraya atlasak iyi olabilir veya şuraya.
Drop point set. We are go for infill.
Over there, maybe?
Tamam, o da olur.
Copy that. Moving.
700. Ha, biraz geç atladım. Yo, tamam atladım. İyi iyi. Sıkıntı yok. Güzel bir M4 setup'ım var. M4 kastım baya. Hop. Şimdi dayı nerede? Kafana sokayım, sen oraya nasıl düştün ya? Burada ceset mi? Ne oluyor oğlum? Bunu kullan.
Requesting recon overflight.
UAV beginning flyover.
Hocam ölüyorsan.
Contact.
Ya o nasıl bir silah? Amına kodumun oğlu ya. Yok öyle bir fire rate ya. PP Super Carbine amına koyayım. Taksa attık ya. Of. Allah'ın unuttuğu yer. Buraya çıkıp ortalığı bir gözlerim. Bu arada Allah Allah. Klavye sesi geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Yapabileceğim hiçbir şey yok. İnşallah gelmiyordur. Hocam. Buradan şuraya. Mermi var. Mermi çok iyi oldu. Ya hocam Allah aşkına bir düşme ya.
UAV is out of fuel. Returning for resupply.
Sakin dur ya. Ben giriyorum mu ortalığa? Kaçım var? 57 bin, daha az. Bir sandık sesi daha duyuyorum ama.
Enemy helo.
Nerede gördüm lan? Bu tarafta. Bu ne oğlum? Helikopteri işaretlemek istedi sanırım ama. Şimdi şurada bir headshot diyeceğim, biliyor musunuz? Aklınız duracak. Götünüzle güleceksiniz.
Fellas, found a helo.
Kanka alsan hilo alacaksın ben. Gerek yok. Böyle saate de bakalım.
Bunu seviyorum bayağı. Güzel. Allah kahretsin, yanlışlıkla sıktım.
Positive ID on the bounty target. Let's make this quick.
Niye yatmıyorsun? Ha. Çok büyük bir hedefim şu an, biliyor musunuz? Bir de ateş etsene. Aha. Eskiden şuralar falan hiç yüklenmezdi. Onları da yeni yeni düzeltiyorlar. Adam şuralarda bir yerde, biliyor musun?
Target appears hostile.
Kanka 120 bin dolarım var Allah aşkına. Bu tarafta lan.
I'll drive.
Şuradan atlasam. Yok, yemedim.
Reckon we could use this helo. Primary LZ highlighted. Extract is standing by.
Şuna var ya, zırh iyi kötü var. Bunu da niye attıysam bir sike yaramayacak. Dur bir tane daha buluruz canım, ne yapacağız? Şuraya girsem. Tamam, aa bak buldum mesela. Ne bounty bu? Electric bounty target. 3500 ne ya? Götüren satayım ben abi. Termal scope'u bayağı sevdim ya. Sen ne ara gittin oraya? Burada da abi Allah'ın kulu yok ya. Şurada bekle. Bak mouse'u çektim. Headshot yiyeceğim mi? Yemedim. Yeni bilgisayar aldım. 1650 falan var. Onları da söyleyeyim. İnşallah bu geliştirmeyle kanalımız büyüyecek. Şu an 99 aboneyim. An itibariyle bir 100'ü yapın artık Allah aşkına ya. İzleyen bir kişi abone olsun. Hadi beni görmek istemiyorsa bir başkasının hesabından olsun. Babaannesinin telefonu vardır. Ondan falan olsun. Bir kişi ya, bir kişi. Orada yüzü göreyim, tamam yeter. Yani tabii sonra unfollow etmeyin de.
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
Hadi canım. Kill streak aldı, kill aldılar. Gel de çık şuradan. Burada acaba ne olmuş da sular çekilmiş ya?
Contract failed. Your time ran out.
O ne? Olur, gerek yok. Şu elfleri de sikeceğim. Kral o kadar hızlı öldü ki. O kadar hızlı öldü ki. Ya ben açıkçası bu oyunda para toplamak için değil, level ve XP kasmak için giriyorum. Daha hızlı, tempolu bir oyun olduğu için şeye göre. Neydi onun adı? Battle Royale'e göre Royal Cover işe yarıyor ya, alayım onu. Ananın şu elften de kaçak şimdi stunlamasın. Orospu evladı nasıl ses çıkarıyor. Şu drop'a falan gitsin. Ben şeyi bıraktım. Doğru ya. Neyse buluruz ya. Oha lan yakına düştü ha.
Head for target location.
Yok stoklayayım o zaman. Bounty var da hiç uğraşmayacağım. Burada bir şey yok. Armor box alalım. Oğlum hiç adam da görmedim. Ne sıkıcı oyun oluyor la bu. Hocam ölmezsen çok sevinirim. Yavaşça geliyorum çünkü sana. Ama biraz fazla yavaş geliyorum. Araba falan acaba. Burada orada işte. Burada. Nefesten hop. Buralarda öyle karışık lanet yerler ki. Bak bu haritanın da burasını hiç gelmemiştim buralarını. Kral nereye gitmiş ya? Yakında hiç araba da yok mu? En yakın şunlar var. Şu var.
Let's get to that vehicle.
Bir ses geliyor. Helikopter mi şu?
Eyes on helo.
Enemy UAV active.
Bizim adamın yanına geldik zaten amına koyayım. Gerek yok arabaya falan. Aha.
Going hot.
Burada kapalıymış. Buradan nasıl gördük? Allah bombalanıyor bura. Hocam. Hocam öleceğiz amına koyayım. Oy. Tundra. Biraz bunu kullanak ya baş. Ha, bunlar birden ben öldüm.
AT mine primed.
Allah kahretsin. Ya siktir git.
Now that was a shot.
Of. Adamı da kaldırmış.
Destination marked.
Taking a lot of heat.
Yakan mermiler bir tek bende yok zaten. Ne oluyor? Niye altı aldın ki şimdi? Evet evet. Heh, tamam güzel. 3 FPS'e düştü orada. O adam ölmedin değil mi? İyi. Onların da belasını sikeyim. Abi buraya ne zaman kill streak attınız? Amına koyayım. Ya Allah aşkına yok. Bizim adam da ölmüş zaten. Nere bura? Allah'ın belası bir yere attı ha.
I'll drive it.
Kanka neredesin? Vallahi hiç uğraştırma. <laughs> Nereye indim? Bu adam inmeyi de beceremiyor. Öyle artık.
Ben çıkabilirim. Uğraştırma 2 saat. Dayı buraya nasıl çıktın ya?
Enemy soldier nearby.
Adam kullan silah bak lan. Değil mi? Geri zekalı yine öldü. Ha, millet silahını denemeyi çok seviyorum. Hadirime veririm.
Enemy soldier nearby.
Hı hı. Temiz değil mi ora? Allah'ım ya, çok iyi. Güzel dürbün, baya güzel. Oyunda termal dürbünleri güzel yapmışlar.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Hocam bir 50 metrede var ama sen onu mu diyorsun? Aha.
Enemy soldier nearby.
Oh! Oh! Of, inceyi gördünüz mü? İnceyi gördünüz mü? İnceyi gördünüz mü? Çıkar mısın lütfen? Burada bir yerde. Güzel bir silah da level up falan. Nerede onun leşi? Şu demin öldürdüm. Anneni sikeyim, gördüm onu. Kolsuz orospu evladı bir 2 saatte vuramadı. İzleyin şunu ya Allah aşkına. İzle şunu. Şuna bak ya. Şuna bak, 2 saat vuramamış adam. Of. Şimdi para toplamak için her şeyi yapıyorum ha. Hocam biraz mermi bulman iyi olabilir. Düşmedin değil mi sen? Ölmedin. Ha. İyi güzel.
Kingsley, reporting for duty.
Şuraya bir çıkayım. Buna bakayım ben ya.
Enemy soldier nearby.
Kolsuz. Amına kodumun oğlu.
Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you.
Reverse sıktı. Burada ne diyor? Ne avradını ağaç adam. Tarzan. Ne yapıyorsun buradaki? Ne yapıyorsun ki burada? 3 level. Prestij mi? Prestij yok. Aa! Abi ya ciddi olamazsın. Delirmelik. Demin nereye kilitledim ben? Demin de mi buraya? Yok. Ha demin de buraya. Ne nerede hala burada mı? Allah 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 Allah. 20 metre ben.
Eye for an eye.
Aman kodum hala pusuyor. Ay for ay aynen öyle. Göze göz dişe diş. Sniper güzel benziyor. Kendi sniper'ım dışında herkesinkini kullanıyorum. Burada niye bu kadar çok adam var acaba? Bu da kolla oynuyor. Baya konsolda oynuyorlar ya bu oyunu. Crossplay olduğu için. Ben bilgisayardan oynuyor olabilirim şu an ama PlayStation ve Xbox'tan oynayanlar da geliyor. <laughs> Hocam ben yine yüksek bir yere. Adam mı? Bizim de sağda adam var. Aha. Bütün çalılara adam. Ben arkalanacağım ha. Baya az sonra arkalanacağım.
Engaging.
Az yukarı çıktı.
Going hot.
Öldü o. Çok kötüyüm. Vuramadım bile. Dürbününün şeyi biraz daha güzel olsun. Aslında. Daha ince zarif.
Bu adam değil değil mi?
Setting waypoint.
Değil.
Contact.
Enemy UAV active.
Biliyorum hocam, biliyorum orada adam var.
Engaging. Negative. Cancel that.
Patla, havada patlayacak.
Enemy UAV active.
Bizim arkamızdakiler temizlendi mi? Ben onu merak ediyorum. Hocam bir işaretlersen. Aha. Down. Helal. Son anda duydum biliyor musun? Başkası da sıktı. Şimdi
Enemy UAV active. Enemy soldier nearby. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
They got me targeted.
Allah Allah Allah. Of of. Adamlar nerede denk geliyor ya? Delirirsin. Hocam alırsın onu. Bir daha. Helal lan. Geliyorum yardımına. Dayan. Allah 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 Allah. Havada ölmeyeyim. Havada ölmeyeyim.
Better find some first aid.
Amına kodumun oğlu nereden vuruyor ya?
I'm hit.
Yeter ya, yeter ya. Rahat bırakın beni ya.
Hostiles in the area.
İşte bak yanacak ya. Armor plate'e ihtiyacım var ama biraz. Ay ananı sikeyim, bu eksikti.
Enemy cluster strike. Watch your heads.
Kaç kaç kaç. Öldüm ki. Yok abi ya. Kanka kurtarmaya gelip. Eyvallah canım. Zahmet oldu. Allah'tan spotladım. Al onu. Al onu. Senin taşlarına kurban. Güzel güzel. Overtime. Geliyorum geliyorum. Spotlasana adamı.
Hostiles in the area.
I'm taking fire!
Oradaysa onu alırız da bu ne? Bu ne? Bir cluster strike daha mı?
Get clear!
Abi yok böyle bir şey. Allah kahretsin. Üstümüze iyi, o enayilere helikopter geldi, tamam.
Kingsley, reporting for duty.
Buraya atla.
Setting waypoint.
Burada da bayağı.
Eyes on helo.
Hocam sen helikopterin biraz yakınına atlamışsın. Roket launcher falan bulabilir miyim? Sen nasıl öldün?
Engaging.
Ya bak. Lütfen gider misin? Kafamda dolanıyor.
Other
Bayağı bir canım gitti. Kesin. Ne oluyor oğlum? Nereye çıkıyor sanki?
Enemy nearby.
Hadi. Arabaya vurmuşum. Hocam Allah rızası için sen orada ne yapıyorsun? Biraz stick together. Bu beraber parasını ben de gideyim lan, ben de gideyim, ben de gideyim. Oyun bitti. Evet, bok gibi bir gameplay oldu ama kusuruma bakmayın. En yeni ilk elim bugün. Dediğim gibi ilk elim. Yani umarım beğenirsiniz. Belki bunu YouTube'a bile atmam, bilmiyorum. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.